اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd alemlerin Rabbi Allah'ındır. Allah'ım, hamd senindir. Ey gökleri ve yeri yaratan, ululuk ve ikram sahibi, her şeyin varisi, eşi, benzeri, ortağı olmayan, her şeye gücü yeten, kudret sahibi Allah'ım. Merhameti her şeyden ziyade yüce olan Rabbim, bizlere merhamet et, bizlere acı, bizleri koru. Senin divanına gelip durduk, yalvarıyoruz. Kapından geri çevirme. Kalplerimizi sana açtık, sevginle doldur Allah'ım. Allah'ım, senin rızanı, hoşnutluğunu kazanmak için, sana ibadet etmek için bizlere güç kuvvet ver. Belimizi büken, takatimizi kesen günah yükümüzle geldik. Üzerimizde nice insanın hakkı olduğu halde mecburiyetle geldik. Tutamadığımız sözleri, kırdığımız kalpleri, işlediğimiz günahları itiraf ederek geldik. Bundan sonraki hayatımız boyunca bütün varlığımızla senin emrinde olduğumuzu söylemek için geldik. Şimdi ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, yüce divanına durduk. Affına, keremine, rahmetine, merhametine muhtacız Allah'ım. Niyetimizi, ibadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı, niyazlarımızı, tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbi, alemlere rahmet olarak gönderilen, güzel ahlakıyla insanlığa rehber kılınan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Bizleri ona layık ümmet eyle Allah'ım. Bizleri dünyada bir araya getirdiğin gibi mahşer gününde de onun sancağı altında toplanmayı bizlere nasip eyle Allah'ım. Bizleri ve neslimizi dünyada onun kutlu yolundan ayırma. Cennette ona komşu eyle Allah'ım. Her insana kazandığını karşılıksız vereceğin ve aramızda adaletle hükmedeceğin o gün için nedametle sana yalvarıyoruz. O zor günde bize değer verdiklerinden eyle, kurtuluşa erenlerden eyle, hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım.
Atamız Hazreti Adem ve annemiz Hazreti Havva'nın dualarıyla sana yalvarıyoruz. Sesimizi onların sesine katıyoruz. Hesap gününün ağırlığını bedenimizle ve kalbimizle hissettiğimiz şu anda günahlarımıza bin pişman olarak gönülden yakarışlarla aynı duayı, aynı ümit ve aynı ürperti ile tekrarlıyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Senin karşında bizi değerli kılacak takvamıza büründük. Dünyalıklardan sıyrılıp mahşer gününün dehşetinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Burada senin yüce huzurunda itiraf ediyoruz ki iyi bir insan, iyi bir kul, iyi bir ümmet olmak için daha fazla gayret etmeliydik. İşlediğimiz günahlarla kendimize yazık ettik. Senin yüce kitabını anlamak, emir ve yasaklarına uymak, ibadetlerimizi hakkıyla ifa etmek için gerektiği kadar çabalayamadık. Bahşettiğin nimetlere hakkıyla şükredemedik. Niyetimiz ve gayretimiz eksik, amellerimiz ve ibadetlerimiz yetersiz kaldı. Mecburiyetimizden başlarımızı kaldıramıyoruz. Senin engin rahmetine güvenerek gözyaşlarımızı ve mahzun gönüllerimizi tevbelerimize şahit tutarak yalvarıyoruz. El, dil, göz ve kulakla kötülük işlemekten sana sığınırız ya Rabbi. Allah'ım bizlere Hazreti Nuh'un direncini ver. Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail'in teslimiyetini ver. Hazreti Yakub'un dirayetini, Hazreti Yusuf'un iffetini ver. Hazreti Harun'un sadakatını, Hazreti Süleyman'ın gayretini ver. Hazreti Eyyub'un sabrını, Hazreti Lokman'ın hikmetini ver. Hazreti Meryem'in, Hazreti Hatice'nin, Hazreti Ayşe'nin, Hazreti Fatıma'nın iffet ve asaletini ver Allah'ım. Şüphesiz ki sen dilediğini dilediğine verirsin. Bizler de senden bunları istiyoruz. Allah'ım, evlerimizi ailemizle huzuru yaşadığımız rahmet, sekinet ve meveddet mekanları eyle. Annemizi, babamızı, eşimizi, çocuklarımızı, akrabalarımızı, komşularımızı, dostlarımızı ve bütün müminleri affeyle. Rahmetini onların üzerinden eksik eyleme Allah'ım. Çocuklarımızı bize, milletimize ve insanlığa hayırlı eyle. Kur'an ve sünnet üzere bir hayat yaşamalarını nasip eyle Allah'ım.
Yakılmış ağaçların kuru diliyle, yıkılmış minarelerin susturulmuş sesiyle, harap olmuş hanelerin acı feryadıyla, gözü yaşlı annelerin hüzünlü dualarıyla, yetim çocukların yürek yakan hıçkırıklarıyla sana sesleniyoruz. İslam ümmeti olarak zulme engel olamadık, zalimleri durduramadık. Acziyetimizi ve mahcubiyetimizi sana arz ediyoruz. Ellerimizi açtık, senden af ve medet diliyoruz. Mazlumlara imdad eyle Allah'ım. Kudüs'te, Filistin'de, Yemen'de, Keşmir'de, Arakan'da, Doğu Türkistan'da, Halep'te, Şam'da, Gazze'de ve daha birçok mazlum diyarlarda garip kullarının sahibi sensin. Yetim kullarının sahibi sensin. Mahzun kullarının sahibi sensin. Onların yüreklerindeki acıya ortak olarak sana yalvarıyoruz. Masum ve mazlumların ahını zalimde bırakma Allah'ım. Dünyanın değişik yerlerinde yüce dinimize, mukaddes kitabımıza, sevgili peygamberimize, camilerimize, inancı sebebiyle Müslüman kardeşlerimize saldıran, düşmanlık yapan azgınlara fırsat verme Allah'ım. Çocukların, kadınların, bütün insanların korkusuz, kaygısız ve güven içinde yaşayacağı, açlığın, sefaletin, kan ve gözyaşının olmadığı bir dünya için, yeryüzünde yeniden iyiliği hakim kılmak için çalışmayı bize nasip eyle. Allah'ım, bizlere daima iman ve istikamet üzere olmayı ihsan eyle. Bizlere hakkı hak bilip hakka sarılmayı, batılı da batıl bilip ondan uzaklaşmayı, Kur'an'a, Furkan'a tabi ve hizmetkar olmayı nasip eyle. Kur'an-ı Kerim'i kalplerimizin gıdası, ruhlarımızın şifası, kabirlerimizin ziyası, maddi ve manevi dertlerimizin devası eyle Allah'ım. Kerim kitabımızı ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini doğru anlayıp hakkıyla yaşamayı bizlere lütfeyle Allah'ım. Bize bahşettiğin ömür sermayemizi rızana uygun geçirmeyi nasip eyle. Bizleri sana layık bir kul, Habibine layık bir ümmet eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bizleri anne babamıza hayırlı evlatlar eyle. Hayatımızı paylaştığımız eşlerimize, göz bebeğimiz yavrularımıza karşı görevlerimizi hakkıyla yapabilmeyi ihsan eyle Allah'ım. Onlara sevgi, şefkat, merhamet, ülfet ve muhabbetle muamele etmeyi nasip eyle.
Ailelerimize dirlik, düzen ve huzur ihsan eyle Allah'ım. Evlatlarımızı sana itaatkar, vatana ve millete hayırlı eyle. Onların kalplerini iman ve Kur'an nuru ile tenvir eyle Allah'ım. Ya İlahi, bu toprakları vatan kıldığımız günden bugüne kelimetullah uğruna can veren bütün şehitlerimize, gazilerimize merhametinle muamele eyle. Onların makamlarını âli eyle. Allah'ım, millet olarak bizlere şehitlerimizin aziz hatırasını milletimizin ruh ve gönül dünyasında yaşatmayı nasip eyle. Bizleri onların uğruna canlarını verdikleri yüce değerlere hakkıyla sahip çıkan, bu kutsal emanetin sorumluluğunu yerine getiren kullarından eyle. Alem-i İslam'ı cehalet, tefrika ve fakirlik hastalığından kurtar Allah'ım. Ümmeti Muhammed'i yeniden aziz bir ümmet eyle. Bizlere adaleti ayakta tutan bir ümmet olmayı nasip eyle. Ya Rabbi, kırık kalpleri onarmayı, yaralı gönülleri imar etmeyi, haset, kin ve nefretten uzak durabilmeyi, aramızda sevgi, merhamet ve kardeşlik köprüleri kurabilmeyi lütfeyle Allah'ım. Sen ibadet ve dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali Muhammed. Amin.